Evet arkadaşlar, yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir dünya açtık ama arkadaşlar yine karşımıza köy çıktı arkadaşlar. Bu da ikinci köyümüz. İkinci köyümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Sıfırdan geldik buraya. Bakalım neler bulacağız arkadaşlar, bakalım. Şu evleri bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ikinci köyümüz arkadaşlar. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Neymiş şurası? Ahır. Şurası ahır sanırım arkadaşlar. Şöyle. Çıkamıyorum. Şuradan şöyle zıplıyoruz. Kapımız neredeydi? Şuradan şöyle arkadaşlar çıkıyoruz. Kapıyı kapatalım şöyle. Gördüğünüz üzere böyle. Oo bak güzel ev arkadaşlar. Oo yarım kalbimiz gitti arkadaşlar. Bir şey olmaz, köydeyiz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle yapıyoruz. Kapımızı açıyoruz. Yatak var. İki tane yatak var. Yukarıya çıkış var şuradan. Burada da iki yatak var. Kapıyı açacağız. Sandığı açalım. İki ekmek güzel. Bir tane de elmamız oldu. Başlangıç için fena değil arkadaşlar. Şöyle hemen aşağı inelim. Buradan bir yerde uyuyabiliriz arkadaşlar. Burada uyuyabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Kapıyı aç arkadaşlar. Şuraya da pek içeri bakıyorum. Bir şey yok arkadaşlar. Yürü. Kapı nereye gitti? Yukarısı ahırdı arkadaşlar. İşimiz zilli yok arkadaşlar. Buraya bakıyorum. Böyle yerler var. Ne çözemedim şurayı. Bir şuraya da bakalım içine. İki katlı. Burası da mı iki katlı? Şöyle şurayı da kapatayım arkadaşlar. Şöyle şuraya da bakıyorum. Aha. Burası da başka bir yere çıkıyor. Nasıl bir yer yapmış bu köylüler ya. Evet arkadaşlar şöyle aşağı doğru bir inelim. Tamam, indik aşağı arkadaşlar. Burası da pek bir şey yok burada. Tek kişilik bir ev arkadaşlar. Burası da böyle. Yeni köyümüzü bir keşfedelim değil mi arkadaşlar? Şuraya bir girelim arkadaşlar. Sandık var mı? Sandık var arkadaşlar. Hemen hemen zırhı da bulduk kendimize arkadaşlar. Hemen şöyle şunları alalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aldığım. Şöyle şu zırhlarımızı bir giyelim arkadaşlar öncelikle. Zırh zırhtır arkadaşlar. Hayla çıkacak vardır arkadaşlar. Daha da bir şeyler aramaya peşindeyiz arkadaşlar. Demir golemi. Golemi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda arkadaşlar. Bir önceki videomuzda efsane olmuştu arkadaşlar. Onu izlemişsinizdir umarım. Bir önceki videomuz efsane olmuştu arkadaşlar.
Yağmacı köylüleri öldürmüştük arkadaşlar. Onları öldürmüştük. Şurada küçük köylü arkadaşlar. Merhaba. Şu yanda ev yok. Tamam. Bu yanda var arkadaşlar. Böyle öyle de bir kalabalık anlı şanlı bir köy değil bu arkadaşlar. 3-4 evden oluşan bir köy. Nasıl? Bu kadar küçük köy ilk defa görüyorum ben. Şahsen. İlk defa böyle küçük köy gördüm. Şu karşı eve baktık mı? Yok arkadaşlar, bakın hala şuralarda varmış ev. Karanlık olmadan bakın arkadaşlar, biz buraları görmemişiz. Burada da var iki tane arkadaşlar. Yeni bir ev. Hatta 3 tane var arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Sandık yok burada da arkadaşlar. Sandık yok burada da. Şuraya hızlıca bakıyorum. Sandık var mı? Burada da yok arkadaşlar. Allah Allah. Sandık burada var mı arkadaşlar? Hemen böyle içeri bakıyoruz. <clears throat> Burada da hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey çıkmadı. 0. 0 TL 0. Nereden gelmiştik? Şuradan. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Daha yapacak çok işimiz var. Hadi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hızlıca çıkıyoruz buradan. Şöyle bir üstüme bakayım arkadaşlar. Neyimiz var? <clears throat> Şöyle şu ekmeklerimiz, 6 tane ekmeğimiz oldu. Bir eşek semenimiz. Bunların hepsini alalım bir elimize arkadaşlar. Burada ne var? Havuç. İşimize yaramıyor arkadaşlar şu anda havuç. Bir peşike bakacağım arkadaşlar. Başka da bir yer yok mu arkadaşlar? Bunu bakalım önce. Böyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan bakalım başka ev var mı arkadaşlar? Ona bakacağım. Üstümüzde de ağaç var arkadaşlar. Böyle buradan düşersek kesinlikle, kesinlikle ölürüz arkadaşlar. Buradan sakın öyle bir hata yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle değişik bir köy buldum. Bu köyde bu kadar arkadaşlar sanırım. Bu köyde bu kadar. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Önceliğimiz odun kırmak arkadaşlar. Çünkü burada crafting table vardır arkadaşlar. Şu ağaçtan kırmaya başlayalım arkadaşlar. Akşam olmasına daha çok var. Kendimize taş kazma yapacağız önce arkadaşlar. Taş kazma diyorum, pardon. Odun kazma yapacağız arkadaşlar. Şu odunu çabuk çabuk kırmaya başlayalım arkadaşlar. Nasıl olsa ev sıkıntı değil arkadaşlar. Evi biz her türlü ev buluruz arkadaşlar. Şöyle hemen bir yerde çalışma masası kendimize buluruz arkadaşlar. Bulamasak da en kötü ihtimalle kendimize yaparız arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı kırmaya devam edelim arkadaşlar. Bu arada 5 tane odunumuz oldu. Ve 6 tane oldu arkadaşlar. Bakalım etrafımızda başka düşen var mı? Yok. Şimdi şuradan şöyle.
Yeni köyümüz arkadaşlar. İkinci köyümüz hayırlı olsun arkadaşlar. İkinci kez köy bulduk. Hemen şuradan şöyle kırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada full yaratıcı arkadaşlar. Hiçbir şey, hepsi hilesiz arkadaşlar. Burada bu köyde arkadaşlar hiçbir zaman yaratıcıya geçmeyeceğiz arkadaşlar. Öbür köyümüzde arkadaşlar. Sonraki videoda belki atarım arkadaşlar ama şu anlık 12 tane odunumuz var arkadaşlar. Şimdi buradan böyle çıkıyoruz. Bunu kırmaya gerek yok. Onunla pek uğraşırız arkadaşlar. Buraya bakıyorum. Hemen şunu kıralım arkadaşlar. Akşam olmasına bayağı var arkadaşlar. Ve şöyle hızlı hızlı bir iki dakika kıralım arkadaşlar şurayı. Yani daha çok var arkadaşlar akşam olmasına. Şu odunları da bir böyle kıralım arkadaşlar. Ve hemen şöyle alta gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlıca şurayı kırıyoruz arkadaşlar. Akşam olmasına daha fazla çok var. Şuradan hızlıca kırıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şuradan şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle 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 atlıyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle atlayalım. Bakalım şimdi önceliğimiz crafting table bulmak arkadaşlar. Crafting table bulursak arkadaşlar, bulamazsak da mecburen kendimizden bulduğumuz malzemelerle yapacağız arkadaşlar. Bakalım var mı şurada? Şurada olması lazım arkadaşlar. Normalde böyle köylerde sandıklı evde pek içine bakmadım detaylı. Ama şu köylü arkadaşlar şurayı aslında burayı kendi evim yapabilirim arkadaşlar. Burası benim evim olabilir. Hazır bir ev olabilir arkadaşlar. Şimdilik akşam oluyor. Hemen hızlıca arkadaşlar şurayı kaçacağım arkadaşlar. Şuraya hızlıca kaçalım arkadaşlar şu eve. Çünkü burada çok yatak var arkadaşlar. Buradan hızlıca şu evimize geçelim arkadaşlar. Geçiş yapalım böyle, hemen hızlıca kapıyı kapatalım. Ben geldim arkadaşlar, bakalım. Köylü arkadaşlarımız da gelecek mi arkadaşlar? Tamam. Bakalım başka köylüler gelecek mi arkadaşlar? Biz uyumadık, bakalım başka köylü gelecek mi buraya arkadaşlar? Göreceğiz zamanla. Bakalım. Ben de uyudum arkadaşlar. Boş ver, kim gelirse gelsin arkadaşlar. Biz uyuduk arkadaşlar. Sanırım bu yatak boş sanırım. Bakın arkadaşlar köylüler hepsi çıktı. Gördüğünüz üzere biz de çıktık arkadaşlar. Bu ev sanırım pek fazla kullanan yok. Gördüğünüz üzere köylüler yine tekrardan yeni bir günle Yeni bir günle doğduk arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca buradan. Şimdi ne lazım bize arkadaşlar? Şöyle hemen şöyle buradan crafting table diyoruz arkadaşlar. Şimdi arama butonumuza 13 tane bakalım. Bir tane crafting table veriyor bize arkadaşlar. Şimdi çalışma masamıza tıklıyoruz. Bize ne lazım? Taş balta için. Ha, şimdi arkadaşlar hızlıca şunu. Bize ne istiyor balta için arkadaşlar? Şöyle, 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 şöyle. Hızlıca arkadaşlar yapıyoruz böyle şimdi. Şimdi bize öncelikle arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar kılıcımız için ne istiyor bizden arkadaşlar? Şimdi şöyle, şöyle koyduğumuz arkadaşlar. Şuradan şöyle yapacağız arkadaşlar. Birazını daha alalım. Şuradan da şöyle arkadaşlar. Niye vermedi arkadaşlar? Şimdi kılıç için bizden ne istiyor? Tahta kılıç arkadaşlar, bir bakalım. Demir kılıç olmaz arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle kapa arkadaşlar. Bir kılıç yazalım şuraya. Kılıç arkadaşlar. Şimdi yanlışlıkla şuraya girdi. Kılıç. Bakalım arkadaşlar bize kılıç için ne istiyor? Pek bunu çözemedim arkadaşlar. Şimdi 7 tanesini böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi şu odunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Tahta kılıç için bizden ne istiyor arkadaşlar? Pek çözemedim. Şimdi şöyle aldık bir tane. Yok, kılıcı fazla almayalım arkadaşlar. Şimdi kılıcı bırak arkadaşlar şimdi. Şimdi balta da alalım arkadaşlar. Balta, kazma, kürek, çapaya ihtiyacımız yok arkadaşlar. Başka neye ihtiyacımız var? Şu anlık başka da bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bir tane balta daha alalım. Tamam arkadaşlar, baltalarımız. Balta aldık, kılıç aldık arkadaşlar. Şu anlık iyi. Şu anlık güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi hızlıca gelişiyoruz arkadaşlar. Hızlıca geliştiriyoruz kendimizi. Şimdi yavaş yavaş da taş kırmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle bir yine odun kasalım arkadaşlar. Odunlar çünkü çok lazım oluyor. Odunlar çok lazım arkadaşlar. Her şey de lazım. Her yapımda arkadaşlar odun kullanıyoruz burada. Benim için odunlar önemli arkadaşlar. Var ama yine de kasmam lazım arkadaşlar her zaman. Bunu belirtiyoruz arkadaşlar her zaman. Her zaman için odun kasmak iyidir arkadaşlar. Yeniden akşam oluyor sanırım. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen hızlıca böyle de hemen odunlarımızı alalım arkadaşlar. Hemen 15 tane odunumuzu bakalım. Üstümüzde var hala 64 tane odunumuz var, evet arkadaşlar. Böyle etrafıma bakıyorum.
Bugün şöyle etrafıma bakıyorum arkadaşlar. Yok. Şimdi arkadaşlar birazcık havuç toplayabiliriz. Birazcık yemek yiyelim böyle. Ama aç olmadığımız arkadaşlar yiyemiyoruz arkadaşlar. Aç olmadığımız için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Yavaş yavaş arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar beni çok sevindirirsiniz. Bunları yaparsanız arkadaşlar istediğiniz, dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Bir sonraki videoda arkadaşlar sizin isminizi okumamı istiyorsanız arkadaşlar abone olup bir de yorumlarda arkadaşlar abone oldum ve like attım. Arkadaşlar isminizi de yazın arkadaşlar. Yorumlar kısmına bırakırsanız arkadaşlar sizin de isminizi okurum. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.